Şu Tokat'ın güzelleri. Halayı hep baştan çeker şu Tokat'ın güzelleri. Hemi tatlı hemi şeker şu Tokat'ın güzelleri. Yazmasını yandan bağlar, hemi güler hemi ağlar. Yeşil ırmak açar çağlar şu Tokat'ın güzelleri. Dinarın yolları taşlı, sevdiğim de sırma saçlı, selvi boylu, kalem kaşlı, şu Tokat'ın güzelleri. Bahçelerde kara kelem, ellik oynar cümle alem. Biri beni etti verem, şu Tokat'ın güzelleri. Erkilet var, pazarı var, çisem çisem yağıyor kar. Garip tüter, sevdi bir yar, şu Tokat'ın güzelleri, şu Tokat'ın güzelleri. Şiir Mehmet Tüter. Yorum Dilek Gülbay.